<laughs> Çok başyapıt bu arada Blackpink şeylere ya, koreografilere. Çok basit gibi duruyor ama bence çok böyle şey yani, dümdüz dans etmiyorlar. Bir olayı var, bir hikayesi var yani. Ben bunu ilk gördüğümde anlayamamıştım. Bayağı bir garipsemiştim dedim. Ne alaka lan falan olmuştum ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tam tamına üç tane fancam izleyeceğiz. Ee, kimleri izleyelim ben size tek tek söyleyeyim. Yani görüyorsunuz muhtemelen ama direkt şarkılarıyla beraber söyleyeceğim ben size burada. Ee, B T S'ten J-Hope izliyoruz arkadaşlar. on şarkısını. Ee, Blackpink'ten Lisa izleyeceğiz. How You Like That şarkısını. Ondan sonra Stray Kids'ten de Felix izleyeceğiz. Backdoor şarkısını. Bakalım nasıl olacak, hep beraber geçelim. Video değişmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenecek olursa beğenmeyi unutmayın. Geçelim abi. Göster. Neyim var? Göster. Dövmelerini görmek istiyorum özellikle. Neredesin lan? J-Hope görünmüyor kanka. Shadow. Gelecek bizim. Gözümüz yollarda kaldı be kardeşim. Asker mi bekliyoruz sanki ha? Bu band olayı fena ya. C N'de Lalu nasıl yaptıysa artık. Bayağı iyi yapmış yani. Bayağı bildiğin şey yani, masterpiece gibi bir şey yani onun bence koreografisi. Hiç düşünmezdim çünkü yani K-pop'ta ne bileyim bandolu falan bir şey olacağını. Yapkinara. Oğlum C burada mı lan, bir dakika. Ben hala bakıyorum bakıyorum göremedim bir türlü. <laughs> Acaba dedik yanlış bir şey mi açtık? Fire. Göster adamımı göster lan. Geldi ya. Uf. Bak main dancer olmak bunu gerektiriyor aga. Bu esneklik nasıl? Baksana nasıl dönüyor bir an. Saçları bence bu şekilde daha iyi J-Hope'un. Daha güzel duruyor yani. Dağınık hoş duruyor. Uf, surat ifadeler manyak bu arada. Arkada cine, gözüm cine kaymıyor da değil yani bu arada. Uf, ben burada gördüğümde bayağı şaşırmıştım ilk önce, ilk de. Uf, <laughs> adam yaşıyor diyebilir miyiz? Rapçilerin bu durumunu çok beğeniyorum ya. Çok hırçınlaşıyorlar ya böyle. Çok hoşuma gidiyor benim ya.
Saçları bir de hafif böyle nemli gibi. Daha da tatlı durmuş yani. Daha da sert gözükmüş. Topla. Ne varsa topla aga. Şu fancam'ın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bu arkadaşlar bu arada. Her şey çok gerçekçi gözüküyor yani. Arkada ne yapıyor, nasıl bekliyor falan. Baksana surat ifadesine. Şu kısım bak, B T S'te en sevdiğim yerlerden bir tanesi de şu. Yere vuruyorlar ya, bundan sonraki hareket bayağı güzel duruyor. Geliyor. Aç yolu aç. Ace. Yine gözlerden uzak. Neyse ben söylemeyeyim. <laughs> Senin o. Lan hepsini yanlış söylüyorsun be kardeşim. Olmaz ki böyle. Bayağıdır onu dinlemiyorum. Onu dinlemek gerekiyor herhalde bir, bir tür. <laughs> Adamlar bir de çubukla dans ediyorlar ya. Yok gel döv kanka bizi. Böyle olmaz. Bu sinir ne be kardeşim. <laughs> Peki. Araso. <laughs> Bayağı coştu yalnız ha. Main dancer skillini açtı şu an J-Hope. O yeteneğini şu an baya baya kullanıyor gibi. <laughs> Helal olsun kardeş. Bir daha böyle yok etme kanka. Bizdeki de kalp yani. Eyvallah. Azat ediyorum seni. <laughs> Şimdi Blackpink Lisa. How you like that? Göster. Şaşmaz. Şu kadının bir ara fiziğine kötü diyorlar. Şaka gibi ya. Çok güzel fiziği var bence Lisa'nın. My bias Jisoo. Arkadan seni görmüyorum değil mi kızım?
Çok başyapıt bu arada Blackpink şeylere ya, koreografileri. Çok basit gibi duruyor ama bence çok böyle şey yani dümdüz dans etmiyorlar. Bir olayı var, bir hikayesi var yani. Ha ha you like that. Baksana şuna. Neyse Lisa susturdu beni. <laughs> Kanka biraz yoruluyormuş gibi gözüksen ya da biraz çabalıyormuş gibi gözüksen. Bu ne cool oğlum. Sanki çok rahat kolay gibi yapıyor ya. Oha yani. How you like. Tarama reis. How you like. Bence Lisa'nın en güzel saç stili bu arkadaşlar bu arada. Kısa ve siyah. Siyah renk, kesinlikle siyah renk olması lazım. Uzun ve kısası tartışılır mı tartışılan bana göre kısa. Ama siyah renk şey yani nokta. Daha ötesi yok. Araya mesela bak bu şekilde. Şu anda var zaten. Hafif böyle renklendirme katacaksın, tamamdır. Daha fazlasına gerek yok yani. Kızın en yakıştığı saç stili zaten bu. Gerçekte de bunu kullanıyor yani. Nika. Çok cool kanka. Böyle olmaz. Gördün orada hafif bir gülümseme yakaladım. Ayıpsın yani. Burası bayağı... Nasıl ya? Ha, burada koreografiye uymamışlar. Ya da bilmiyorum. Lisa bu şekilde dans ediyor. Etrafındakiler dans etmiyor muydu acaba? Hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü. How You Like That'i izleyeli. Hepsini beraber aynı anda yapıyor diye biliyorum ben. Bir de yapmıyorlar mıydı? Hatırlamıyorum. Evet, çok zor diye mi yapmıyorlar acaba? Çünkü bazen mesela şarkılar var, mesela bir şey oluyor ya da klipler oluyor, çekiliyor. Çok zor mesela dans hareketleri. Klipte gösteriyor ama dansta normalde performansı çok zor yapacakları için ya da çok fazla efor sarf edecekleri için yani direkt stage'de falan yapmıyorlar. Performans yaparken göstermiyorlar bazen. Burası çok iyi ya. How You Like That'ın en sevdiğim sahnesi benim bu arada. İlk başlar çok tekrarlıyordum buraları ya. You like that?
Kız mesela bizim kız daha erken diyor, arkadaki dansı biraz geç kalıyor, onu fark ettim. Çok coolsun kanka. Görüşürüz kız. Güzellik. Tamam, bakma daha fazla. <laughs> Utandırıyorsun beni. Sıra geldi. Stray Kids'ten Felix Backdoor şarkısıyla. Göster. Neyin var ha? Geliyor. Yeonjun Reis gözümüz kaç kaymıyor değil. Tabii ki de. Benim bu arada en sevdiğim şarkılardan bir tanesi Backdoor'du. Backdoor bence çok güzel bir şarkıydı. Ki zaten bayağı bir verimli oldu yani. Tutuldu da yani. Ya aslında en sevdiğim şarkılardan bir tanesi diye söyleyecektim de son zamanlarda mesela şey Double Knot falan bayağı bayağı düşmüyor yani dilimden. Onun bir şey diyemem. Kararsız kaldım arada. Burası çok tatlı ya. Felix'in bu saçları çok güzel bence bu arada. Çok eşsiz bir saçı var ya. Özellikle beyaz çok yakışıyor. Hmm. <laughs> Hey. Özellikle gözaltı makyajları falan çok yakışıyor ya Felix'e. <laughs> Ben burayı ilk gördüğümde anlayamamıştım. Bayağı bir garipsemiştim dedim. Ne alaka lan falan olmuştum ya. <laughs> Güzel yapmışlar orayı. Babare. <laughs> Oha. <laughs> Bu sahne demek ki böyle yapılıyor. Ben direkt hiç yakından izlememiştim şey direkt fancamlerine falan. Bu şekilde ayarlamış, şu anda yeni gördüm yani. Don't you? Çok sert baktı bir anda reis. Yok etti gibi. <laughs> Ben yalnız Felix'e böyle baya baya daldım gittim ya. Allah beni kendi içine çekti. Visual'ı çok derin bu arada ya. Hiç azımsanacak gibi bir visual yok bence Felix'in. Burası en sevdiğim sahne benim bu arada. Bayağı iyiydi. Sürekli burayı da tekrarlarım yani. Şey gibi, High Act'ın şey gibi düşün. Dance Break gibi düşün. Burası ben, ben de mesela çok iyidir. Stray Kids'te direkt Backdoor şarkısında.
Shadow. Bangchan mesela buradaki şarkıyla diğer emilerde falan mesela çok farklı gözüküyor. Kırmızı mırmızı bayağı bir stil falan değiştirmiş ya. Ondan böyle bazen insanlar tanıyamayabilir yani. Bangchan direkt bu şarkısında. Klibinde özellikle. Ama asker tıraşla falan bence daha iyi durmuş. Yandan falan kesmiş ya. Öyle daha iyi durmuş. <laughs> Çok sert bakıyor yalnız Felix. Daldım kanka iyisi. Oha oğlum çok zordu lan o. Baksana şuna. Oha. Çikita. Peki baktım acaba bir şey yanlış yapacak mı diye böyle bayağı odaklandım da bir şey yanlış yapmadı Allah'tan. Sanki bir yer duraksıyor gibi oldu ama bak burada mesela düşünüyor acaba hani doğru yapmalıyım doğru yapmalıyım falan diye. O bana biraz garip yapıyor çünkü tam olarak kamera şu an onu göstermiyor. Kamera normal şu an orta kısmı gösteriyor. Ondan şu an tam gözükmüyor. Şu an tamamıyla nasıl yapacağım, doğru yapacağım hedefine falan kilitlendi şu an. O yüzden ben de direkt buradan birinci elden kameradan görünce biraz garip hissediyorum yani. Ki diğer yerlerde olduğu gibi. Diğer şeylerde, fancamlerde olduğu gibi. Tabii ki de kardeş. Eyvallah. Yani tilki çıktı bak oradan. Erken de aldı tilki ama olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Videoya ben sizi beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.